Eğitimolojiye hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ufuk, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Bugün ya kameranın arkasında olmak çok güzel bir şeymiş ya. <laughs> Yemin ediyorum yani.
Bugün ilk konuğumuz Zekiye İslam'la beraberiz. Tabii ben burayı kısa kesmek istiyorum. Çünkü sözü ona bırakıyorum. Öncelikle kendisini bize biraz tanıtsın. Evet Zekiye İslam, hoş geldiniz.
Topu ona atıyorum diyemedi de.
Merhaba.
<laughs> Merhabalar. Hoş geldin Zekiyeciğim.
Hoş bulduk.
Evet, seni dinliyoruz. Bize kendini öncelikle tanıtır mısın?
Adım Zekiye İslam. bin dokuz yüz seksen yedi Gaziantep doğumluyum. Ne anlatmamı istersin?
Hangi üniversitede?
<laughs>
Zekiye, hangi üniversitede okudun? Branşın nedir? Bize öncelikle onlardan bahseder misin?
Ben ilkokul, ortaokul ve liseyi Gaziantep'te okudum. Üniversiteyi Marmara Üniversitesi'nde okul öncesi öğretmenliği bölümünde okudum.
Oo. Marmara Üniversitesi.
Ee, Gaziantep Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde de yüksek lisansıma devam ediyorum hala.
Evet arkadaşlar, saygılar deyip ben buradan kalkıyorum <laughs> şimdi. Marmara Üniversitesi'nde okumak her yiğidin harcı değildir çünkü diye düşünüyorum.
Yani.
Neyse, burada e, özel üniversiteye gidenleri de yıkmamış olayım bir özele giden olarak. <laughs> Karşımda.
Ben de öyleyim de hiç e, şey yapmadım yani, yine de başarıyı takdir etmek lazım yani.
Yani.
Tabii bir zamanlar öyleydi.
Çok güzel hareket arkadaşlar.
Ne yapacaksınız?
Kutluyoruz. Ne yapacağız Zeki? Senden de diyelim. Anaokulu öğretmeni olarak aslında ben bugün Zeki'yi biraz burada terletmek istiyorum.
Evet.
Ondan sınıfla ilgili, okulla ilgili birkaç bilgiler almak istiyorum. Ve sizinle beraber etkinlik yapacağız.
Kamera yeterince terletmiyor.
Ufuk burada girmeyecektin. <laughs> Etkinlik yapacağız size burada.
Evet.
Ama ben etkinlikleri çok merak ediyorum.
E,
Ya yapamazsam?
yapma. Zaten anaokulunda yapmamanı tercih ediyoruz. Yani çocuğun ona heves etmesini, onunla ilgilenmesini, uğraşmasını dört dörtlük hiçbir şey beklemiyoruz zaten. Ya senden de beklemeyeceğim, merak etme.
Hadi o zaman başlıyoruz.
Teknik.
Bu başlamışı var diyor. Çok problem değil.
Annem.
Çok heyecan yaptım. Annem şimdi bu videoyu gör.
Saymayı biliyorsun değil mi?
Evet. Annem videoyu gördükten sonra diyecek ki sen evde hiç hamuru yoğurmuyordun. Hayırdır, ne oldu?
Bu arada yaptığımız şey ekmek hamuruna çok benziyor. Yani maya koyarsan ekmek hamuru olur direkt yapacağımız.
Her bilgide biraz daha şaşırıyorum. <laughs>
Aynen. Keşke maya da getirseydim. Şurada bir fırın olsaydı da yapsaydık bunu.
Ufuk da arkada yapacak mı?
Ha?
Ufuk da arkada yapacak mı?
Ufuk yiyecek.
Ben niye? Aa, ben bunu daha çok sevdim.
<laughs> Ah, ben şöyle sana üç bardak un veriyorum. Malzemelerimiz üç bardak un <laughs> diye.
Evet arkadaşlar, aslında biz eğitimoloji değil, burada yemek tarifi verecektik. Sizleri kandırdık.
Bu arada e, Eda Hanım'ın isteği aslında slime yapmaktı ama ben bir okul öncesi öğretmeni olarak ve çevremdeki bütün okul öncesi öğretmenleri gibi slime'a karşıyım.
Ki. Evet.
Çünkü slime'ın içine özellikle piyasada satılanlarda boraks denilen bir madde var ki karaciğer yetmezliğine kadar sebep oluyor.
Gerçekten mi?
E, deterjanların içinde kullanılan bir madde. Ne kadar sağlıklı slime yapıyorum diye internette dolaşsa da tutmuyor. Yani hiçbir şekilde boraks ve tutkal olmadan onların hiçbirinin tutması mümkün değil.
Yani bu YouTube'daki her bütün videoların hepsini es geçiyoruz.
Aynen öyle.
Onların hiçbirisi tutmuyor arkadaşlar.
Onun yerine biz slime yerine uygulanabilecek alternatif hamur örnekleri koyacağız.
Yani bunu okulda hem çocuklarla eğlenceli bir etkinlik haline getirip veya evde anneler, babalar, ebeveynler beraber kullanıp bunu yan tarafa koyabilir miyim?
Aynen öyle. Çok da tabii ki.
Şimdi yoğurmaya başlıyoruz.
Hadi bakalım. Pamuk eller cebe.
Tamam. Pamuk eller cebe.
En çok Eda'yı merak ediyorum. Nasıl yapacak? Hayatında evde yapmış mı acaba?
Ben evet elimin hamuruyla <laughs> anaokulu etkinliklerinin içine karışmasaydım iyiydi.
Bu arada ölçüleri verdim ama hani cıvık olursa un, katı olursa su katacağız.
Sıkıntı değil. Ee, biz YouTube kanalımızda biliyorsunuz arkadaşlar, Eğitimoloji T V'yi takip ediyorsunuz. Alta bunların tariflerini de veririz. Yemek tarifi gibi hiç sıkıntı değil.
Tamam.
Şimdi Zekiye, ben sana bir şey sormak istiyorum.
Soracağım.
Anaokulunda çalışıyorsun.
Evet.
Ee, beş altı, beş altı yedi yaş, yok altı yaş gruplarıyla iç içesin sürekli.
Özel bir kolejde çalışıyorum bu arada. Hı hı. Hı hı.
Onlarla berabersin. Peki ben sana şunu merak ediyorum. Sınıfa ilk giriyorsun.
Evet.
Ne hissediyorsun ilk girdiğinde? Karşında küçük çocuklar. Nasıl bir sorumluluk hissediyorsun?
Büyük sorumluluk hissediyorum.
Peki bu seni tedirgin ediyor mu?
Evet. Tabii ki on beş gün öncesinde başlıyor tedirginliğim okullar ilk açılmadan önce.
Gerçekten mi?
Yani ilk, ilk günü düşünürsek on beş gün önceden başlıyor.
Hı hı.
Nasıl çocuklar gelecek? Nasıl ailelerle tanışacağım? <laughs> Olmadı mı? İyice yor.
Annem bana hamur yoğurmayı öğretmemiş sanırım.
Ee, sonuçta bir yirmi dört saatin bir günün on saatini beraber geçiriyoruz biz o çocuklarla.
on saat. Çok uzun bir süreç yani.
Ve aynen öyle dokuz on saati beraber geçiyoruz.
Düşünsenize. Anneyle babayla geçirmek yerine çocuk okulda öğretmeniyle.
Aynen öyle. Sabah uyanıyor, okula geliyor, ee, akşam eve gidiyor. Yorgun bir anne, yorgun bir baba, haklı olarak çalışan ailelerin ve yemekti, işte azıcık oyundu, kaliteli zamandı, sonra hadi uyku moduna giriyorlar.
Hı hı. Uyku.
O yüzden e, o on saatte ben çocuklara ne verebilirim?
Hı hı.
Nasıl yararlı olabilirim? O çocuklar benden ne alabilir?
Hı hı.
Bunların sorumluluğu çok fazla.
Peki ben bir şey merak ediyorum. Ee, anne babayla ayrı geçiriyorlar tüm günü.
Hı hı.
Ee, ve bir öğretmen olarak sen burada öğretmen sevgi, şefkati mi veriyorsun? Yoksa e, anne sevgisi şefkatiyle mi daha çok onlara yaklaşıyorsun?
Ee, ben anneleri değilim çocukların.
Ben biraz su aldım ama.
Yani ben o şeyi e, ayırdığını etmesi, etmesi gerekiyor bana göre. Velinin de çocuğun da. Yani sonuçta ben onların öğretmeniyim. Tabii ki bütün sevgimi veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben bir anne sevgisi veremem onlara.
Veremezsin.
Bu arada bunu biz çocuklarla yapıyoruz sınıfta. Yani her çocuğun eli değiyor, her çocuk yoğuruyor.
Gerçekten mi?
Tabii ki belli güçleri.
Şimdi bu çocuk bunu yoğurunca el kasları mı gelişiyor? Ne oluyor böyle?
Parmak kasları gelişiyor, yeni şeyler öğreniyorlar. Yani o un, tuz mesela katı olduğunda neden su koyuyoruz?
Şimdi e, ben sana bu biraz dinlenmesi gerekiyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden o arada nasıl renklendireceğimizi göstermek istiyorum. Mesela şuradan bir parça aldım. Ee, sağlıklı renklendiriciler.
Biz anaokulu öğretmeni getirmekle iyi mi yaptık, kötü mü yaptık şu an bilmiyorum.
Eda ama bir şey diyeceğim. Senin yapamıyor olman çok e, normal.
Benden sonra konuk alamayacaksın.
Çünkü hayatında elinde hamur değmedi. Yani şey diyeceğim sandın değil mi? Yani tabii ki öğretmen daha iyi yapar falan diyeceğim sandın değil mi? Öyle değil.
Bu arada gerçekten öğretmen daha iyi yaparı ben kabul etmiyorum. Ee, anneler daha iyi yapar gerçekten.
Anneler daha iyi yapar. <laughs>
Ya ben şu hamuru on defa daha yapsam dokuzunda belki çökebilirim yani orada. Bir şekilde kurtarıcı bulmam gerekiyor. Tuzu az olabilir.
Çok çok toz olmuş.
<laughs> O zaman birazcık zerdeçal, sarı renk.
Gerçekten.
Evet. Karıştır iyice bakalım.
Hardalımsı bir.
Evet, size sarı hamur yapıyorum.
Hardalımsı bir.
Birazdan zerdeçalla.
Bütün hamura koydum ya. Neyse seninki full sarı olsun, boşver. <laughs>
Nasıl olsa olmayacak.
<laughs> Nasıl olsa olmayacak.
Olmayacak.
Evet, birazdan size sarı hamurun tadına bakacağım.
Ee, canım sen de benim çocuklarım gibi, öğrencilerim gibi minik ellere sahip olduğun için bence sen de küçük parçalara ayırıp yapsan daha kolay olur.
Ha, yapmak daha mantıklı.
Aynen.
Ufuk, ben bir şey sormak istiyorum Zekiye'ye.
Bana mı?
Evet. Ya bu...
Bana niye söylüyorsun bunu? <laughs> Bana sor.
Biz bunu Ufuk'la çok konuştuk çünkü çok merak ediyoruz biz bunu.
He. Peki.
Gerçekten bu sadece kulaktan dolma bir şey mi? Bir ev, şehir efsanesi mi?
Buyurun.
Doğruluğu var mı? Gerçekten anaokulu öğretmenlerinin belli müddet, yıllık geçtikten sonra daha doğrusu, şahitlik yapamama gibi bir durumları varmış mahkemelerde.
Hı. Daha belli bir yılım olduğu için bu konuyu düşünmek daha istemiyorum.
Peki böyle bir şey var mı gerçekten? Şehir efsanesi mi bu?
Bilmiyorum. Yani ben de duydum ama ne kadar doğruluk payı var.
Hı hı. Peki bunun sebebi neden çıkıyor?
Ee,
Çocuklarla iç içe olduğunuz için. E...
bence doğru değildir bu ya. Olmasın. Yani bir mantıklı açıklama bulamıyorum. Çünkü hani şu andaki çalışma hayatımı düşünüyorum. Tabii bilmiyorum bundan otuz sene sonra psikolojim ne hale gelir ama yani benim şu anda şeyim yok.
Hı hı. Evet, bunu bir e, avukat arkadaşlarımızdan alta yorum istiyoruz.
Evet, lütfen.
Doğruluğu var mıdır yok mudur merak ediyoruz bunu.
Varsa top noktada.
Ben bunu çok, evet. <laughs> Ben bunu çok
Varsa işi
<laughs>
merak
bırakacağım diyor.
Varsa top noktada bırakacağım yani.
ediyorum. Ben bunu çok merak ediyorum.
Ah, bak.
Arada böyle evde hakikaten.
Sarardım.
Evet, bu da benim yaptığım. Şöyle yanına koyuyorum.
Vay, güzel oldu ha. Aferin.
Arkadaşlar işte.
Ufağa yedirebiliriz <laughs> bence onu.
Ufuk tadına bakmak ister misin?
Hayır.
<laughs>
Ee, kırmızı?
Olabilir.
Tamam, kırmızı için
Gönder. Gönder gelsin.
fişne suyu.
Fişne suyu.
Evet. Bu arada şey, hani tabii yasal şeyini gerçekten bilmiyorum ama çocuklaştığımı hissediyorum. Hani gerçekten bir süre sonra böyle çocuklarla bir arada olmaktan mı artık mesleğimden mi ya da o benim kendi yapımdan mı bilmiyorum ama çocuk gibi tepkiler verirsem şaşırma.
Hı hı. Verebilir. <laughs> Sıkıntı.
Bana biraz ailenden bahseder misin? Ailedeki meslek grupları.
Ee, <laughs>
Ee, bir düşündük bir saniye.
babam eczacı emeklisi.
Hı hı.
Pandemi döneminde emekli oldu.
Evet.
Annem beden eğitimi öğretmeni emeklisi. on bir sene bir özel kurumda çalıştı.
Yalnız evde efsane bir meslek çatışması var. Evet. <laughs>
Kardeşim pilot.
Oo.
Uçuyoruz abi. <laughs> Uçuyoruz.
Uçuyoruz. Bu kadar.
Evet.
Ben, annem, babam ve kardeşim.
Bir de bildiğim kadarıyla senin ufacık tefecik bir köpeğin var galiba.
Evet, Ares.
Peki bir şey soracağım.
Bu, e, şu anda evet patladı.
Kırmızı olmadı. Olmadı.
Kırmızı olmadı. Burayı kesmek zorunda değilsin. Demek ki vişne suyuyla sağlıklı hamur yapılmıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk.
Ama içilebiliyor.
Evet, onu sizin için getirdim, içmeniz için.
Kahve vereyim kahverengi istiyorsanız.
Kahve verebilirsin ama vermene gerek yok çünkü bizde kahve var.
Ya Ufuk.
<laughs> Ama açarsan çok sevinirim.
Bunu kakao mu? Türk kahvesi.
Aa, dur bir dakika. O da var.
Bitince açabilir miyiz?
Ha, tabii ki.
Evet.
Taze çekilmiş.
Ben hala oynuyorum elimde.
Evet, Ares'teydik en son, en sevdiğim konu.
Evet. <laughs> Ares'teydik.
Evet.
Ee, Ares'i merak etmiştim sadece.
Peki.
<laughs> O kısmı.
Evet, Ares var.
<laughs> Ares var. Sadece merak etmiştim.
Benim bir Ares'im var.
Ben aile bir birey olarak düşünmüştüm.
Evet, o çünkü iki senedir ailemizin canı.
Ee, hı hı.
Evinde bir evcil hayvan olsa bile evine gitmeyen dedemin yanında uyuyup babam kesinlikle bu eve giremez dediği halde babamla aynı yastığı paylaştığı zamanlar oldu.
Hı hı.
Yani babamın arkadaşları bile hani Ayşen nasıl, Zekiye nasıl, İbrahim nasıldan sonra Ares ne yapıyor diyor şu anda.
Şimdi ben sana bir şey daha sormak istiyorum.
Oluyor. Soracağım, özel mi?
Ö- yok hayır.
<laughs>
Özellikle kaç yaş gruplarıyla çalışıyorsun? Hani uzun süre daha doğrusu muhakkak ki bütün yaş gruplarıyla çalışmışsındır ama
Ee, şöyle benim bu sene meslekte on birinci senem. Ee, bir sene dört yaş grubuyla çalış... Yok. İki sene dört yaş grubuyla çalıştım.
on bir yıl boyunca demedin mi hiç ya yeter ben artık bırakıyorum bu işi. <laughs> Sıkıldım.
Hayır. Yani tatil bitsin bir an önce okula başlayayım modundayım her zaman. Şu anda bile.
Evde oturamıyorum.
Çünkü Eda sınıfa girince başım ağrıyor mesela.
Hı hı.
O gün evden çıkarken baş ağrısıyla çıktım. Sınıfa girince o baş ağrım geçiyor.
Hı hı.
Sınıftan çıktığımda gene başlıyor baş ağrım, o ayrı. Ama yani sınıf ortamına girdiğimde hiçbir şey yapmayayım. Yani çocuklar serbest zamanda oynasınlar, ben bir köşede onları seyredeyim. O anda bile yani bitiyor her şey.
Hı hı.
Onların o dünyasına girdikten sonra hiçbir şey umurumda olmuyor.
Aklına.
Yani aklıma gelmiyor gerçekten.
Peki sınıfa girdiğinde bir çocuk illa da diyor ben annemi istiyorum. Ağlıyor.
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Orada psikoloğa yönlendiriyoruz. <laughs>
Konu sahibi.
Burayı, burayı kesiyoruz. <laughs>
Ne yapıyoruz? Yani tabii ki çocuğu...
Konu dönüp dolaşıp bize geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet. Ee, çocuk annesini istediğinde, zaten çocuğun okula başlamadan önce bir oryantasyon dönemi oluyor.
Hı hı.
Ve çocukları zaten sınıfa yavaş yavaş adım adım alıştırıyoruz biz bir şekilde. Tabii ki oryantasyon dönemi bir hafta ama iki ay oryantasyon dönemi olan çocuklar oluyor yeri geldiğinde.
Hı hı.
Ailenin tutumu çok önemli. Ee, çocuğun sınıftan her ağladığında annesine ulaşmayacağını bilmesi önemli.
Hı hı.
Çünkü hani artık hani tabii ki küçükler ama beş altı yaşına gelmiş bir çocuk hani okul kültürünü bir şekilde adapte olması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden de yani çocukla e, dikkatini farklı hoşuna gidecek şeylere çekerek, sohbet ederek, sadece bir resim yaparak ya da sadece sarılarak bile o süreci en, en yumuşak şekilde geçirmeye çalışıyoruz. Yani şöyle,
Üstüne bir de veli geliyor diyor ki size, siz nasıl benim çocuğuma bakamadınız, yapamadınız? Bunlarla karşılaşıyor musunuz?
yani ben karşılaşmadım.
Hı hı. Yok hayır, hani velinin tutumundan bahsediyorum.
Çok şükür. Tabii ki ya şöyle düşünsene, canını emanet ediyorlar bize.
Hı hı.
Tabii ki hani ne kadar güvenseler de benim çok yakın bir arkadaşım bile olsa benim velim olarak o onun çocuğu canı, yani zarar görmesini istemez hiçbir insan çocuğunun canının.
Hı hı.
Ben bir soru sorsam.
Tabii ki.
Yani mesela diyelim ki söz geçiremiyorsun veya işte o an iletişim kuramıyorsun. Ee, oradaki yöntem ne oluyor?
Bugün git yarın gel.
Çocuğa mı?
Aha,
Çocuğa söz geçiremiyorsun zaten bir süre. Çocuk seni öğretmen olarak kabul etmiyor.
tamam.
Ona ya kendini alıştırman önemli, kendini benimsetmen önemli. Çocuk hani o kişinin öğretmeni olduğunu, dedim ya okul kültürü diye. Yani okulda olması gerektiğinin bilincinde olma.
Hı hı.
Mesela burada ailelere çok büyük şey görev düşüyor bence. Her ağladığında ya da evden çıkarken her itiraz ettiğinde ben okula gitmek istemiyorum dediğinde tamam ya bugün de gitme mantığının olmaması lazım velinin. Çünkü çocuk onu kullanıyor. Çocuklar çok zeki.
Suistimal ediyorlar.
Aynen öyle. Çocuk aileyi çok güzel bir şekilde kullanıyor ve şey oluyor hani "Hı, ben tamam annem benim evde kalmama izin verdi böyle yaptığımda. Demek ki bir gün sonra gene yapabilirim. Üç gün sonra aynen öyle.
Yöntem bu.
O yüzden yani veliye çok fazla iş düşüyor bu konuda. Biz de ya o ortamı zaten hani anaokulu ortamı bilmiyorum benim hiç olmadığı için herhalde yani bir tek tüktür. Sen senle yaşadığımız birkaç şey vardır belki.
Hı hı. Olur.
Ee, Hiç öyle sınıfa uzun uzun gelmek istemiyorum diyen öğrencim olmadığı için çok şey yapmıyorum ama alışıyorlar ya. Bir şekilde e, oyuncaklar cazip geliyor, bir arkadaşı cazip geliyor. O gün öğrendiği bir şarkı bile cazip gelebiliyor çocuğun okula gelmesi için.
Şu an hamur bana çok cazip geldi.
Bu arada kahverengi yaptım.
Annemle annemle oturup sohbet ediyormuşum gibi <laughs> yuvarlama yapmaya başladım elimde.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> E, kahvenin demlenmesini beklemek yerine kakao kullanabilirsiniz.
Sabrım bitti, tükendi artık. Çünkü asıl yani evet sorumluluk, e, velinin tepkisi vesaire bunların hepsi var ama yaptığın iş bence sabır işine giriyor ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle düşün.
Ya çünkü anne kızabiliyor. Ya en azından ya tabii doğru değil psikolojimi bilmiyorum da.
Ya onu da geçtim. Hani evin içinde annene, babana, köpeğine bile sabrın tükeniyor bazen. Tabii ki olabiliyor böyle şeyler. Ama yani o sabrımın tükendiği çocuğun bir suçu yok ki orada. Yani ben o sabrımın tükendiği anda kapıyı çar- çıkıp çarpıp da çıkamam yani oradan. Benim sabrımı tüketen aslında çocuk değil. Yani o yüzden ondan hiçbir şekilde aman yeter sabrım tükendi gidiyorum ben moduna giremezsin hiçbir zaman.
Hı hı.
Ya işin aslı ne biliyor musun? Sana can emanet ediliyor Eda.
Hı hı.
Sabrın da tükense, başında ağrısa, e, canında sıkkın olsa tabii ki insanız yani. Hepimizin e, belli dönemleri oluyor, belli psikolojilerimiz oluyor, belli sıkıntılarımız oluyor.
Hı hı.
Ama e, sana emanet edilen bir can var orada. Bir can değil, bir sürü can var orada. O lüksün yok yani.
Peki
Bilmeyen insanlar, hani siz zaten çocuk bakıcılığı yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz ki? Yani benim, benim ilk mesleğe başladığımda yakın akraba çevremden bile böyle şeyler geldi. Sen ne yapıyorsun ki zaten? Hani diplomalı çocuk bakıcısısın.
çocukla oyun oynuyorum <laughs> sürekli.
Ha, gerçekten hani şey diyorlar, hani oyun oynadığın yerde para kazanıyorsunuz da duydum ben. Çok başımıza geliyor. Tabii canım.
Gerçekten mi?
Aynen öyle. Bu sizin işiniz kolay ya, oyun oynadığınız yerden para kazanıyorsunuz diyen de oldu.
Hı hı.
Ee, böyle şeylerle karşılaşıyoruz.
Biz, biz de yazılımcıyız. Bize oturduğun yerden para kazanıyorsun diyor.
Mesela yani.
Mümkün değil.
Ee, kendimizi geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama şimdi anaokulu olduğu için çocukla birebir sürekli iletişim ve irtibat halinde olduğunuz için şunu merak ediyorum ben.
Hı hı.
Ee, eğitim alıyorsunuz, eğitimlere gidiyorsunuz.
Hı hı.
Ee, bu eğitimleri birebir de mi almak iyi yoksa e, online eğitimlerle de kendinize bir şeyler katabiliyor musunuz? Mesela uygulamalı eğitimler var mı böyle eğitimler? Mesela işte hamur yapabileceğiniz veya işte
Şöyle söyleyeyim. Çocuğa online eğitim olarak mı?
yok hayır sizin öğret bir öğretmenin kendini geliştirebilmesi için.
Ha, bizim alabileceğimiz. Hamur yoğurmak deyince. Tabii ki var. Özellikle pandemi döneminde online eğitimler çok fazla olmaya başladı ama e, verimli olan da var. Benim açımdan verimli olmayan da çok fazla. Çünkü online'da ne alabilirsin ki? Teorik hani bana göre.
Hı hı.
Tabii ki online ders yapanları şey yapmak istemiyorum ama ben yerinde gidip görmeyi tercih ederim.
Anaokulu öğretmeni olarak iş başvurusu yaptım.
Hı hı.
İlk önce okul müdürüyle mi kurucuyla mı görüşüyorsunuz? Okul kurucusu, müdürü fark etmiyor herhalde.
Yani genelde okullara, tabii ki özel okullarda gidiyorsun, C V'ni bırakıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
O C V dahilinde ihtiyaç, ben onu bırakmıyorum genelde.
İşte ben onu bırakmıyorum diyor.
Ee, o C V dahilinde hani inceleniyor, ihtiyaç dahilinde de seni çağırıyorlar oraya.
Hı hı.
Görüşme yapıyorlar müdürler. Ee, müdür ya da müdür yardımcıları ya da varsa işte bölüm başkanları da olabiliyor bazen. Mesela ben çok iş görüşmesine girdim. Hani başkalarının iş görüşmelerine de girdim.
Hı hı.
Öyle güzel sorular soruyoruz. Eda'cığım, yapamadığın hamur.
Evet Zekiciğim, sana çok teşekkür ediyoruz benim yapamadığım hamurla.
<laughs> Rica ederim.
Yani sizler de yapamasanız da olur. Çocuklarınız yapsın yeterli. Zekiye bu bölüm için, hamurlar için.
Parmaklarının çalıştığını hissediyor musun?
Evet, parmaklarım çalıştığını hissediyorum ve çok yorulduğumu hissediyorum.
Çocuklar için o yeter zaten.
İnşallah bu bölüm annem de izler ya. <laughs> En azından.
Bence izlemesin. <laughs> Evdeki bütün hamur işleri.
Evet, yarına ben yayına gelmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Keçiyle.
Evde hamur yoğuruyorum. Ee, bir dahaki yayında görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın.